Hepinize merhabalar efendim. Railgrade'in yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Sıradaki görevimiz sudaki çatal. 25 dakika içinde bitirebilirsek S derecesi alacağız. Ve göreve başladık. Selam Yoshida, yetenekli olduğunu kanıtladın. Bu yüzden seni tuhaf bir bölgeye görevlendireceğim. Burada bol miktarda demir talebi var. Ancak demir arzı oldukça sınırlı. Her sektöre göndereceğim demir miktarını dikkatlice dengelemen gerekecek. Hedefin şehri büyütmek olacak ve bunu yapabilmen için tüm sanayi zincirini ayakta tutman gerekiyor. Okey. Bakalım neydi, ne olmuş şimdi? Şehir. Hoş geldin şef. Hoş bulduk kral. Kalıcı lisansın kilidi açıldı. Dünya genelinde geçerli bir lisans dosyası gönderildi. Bu lisans tüm bölgelerde geçerli. Silika ocağı. Bu bölgede su kullanarak şehri birinci seviyeye yükselt ve ardından beton üretimini ekleyerek ikinci seviyeye çıkar. Mevcut su pompaları beton üretirken tedarik kısıtlaması ile karşı karşıya kalmana neden olacağından su kullanımını dengele veya ek su pompaları inşa et. Çatır çatır hem su vereceğiz hem beton vereceğiz. Hızlandırıcı enerji ve beton diyor. Şimdi sularımız burada. Beton merkezimiz iki tane silika, bir tane su istiyor. Sonra beton veriyor. Şimdi zaten burada bir tane su kaynağı var. Şöyle yapsak. Su pompası. Bir su pompası daha buraya koyabilirim. Su ve su. Su ve su ardından su. Silikayı da buradan oraya getirmemiz lazım. Başka bir yer var mı? 5'e basınca açılıyor sanırım. Silika yok. Mecbur buraya kuracaksın diyor. Peki buraya kursam bir şey değişmiyor üretimde. Buraya kursam şu arka taraftan götürürüm. Buraya kadar silika gider. Beni buraya kuralım. Ve buraya kurayım. Yükseltiyle hiçbir alakası olmasın. Şimdi <clears throat> 15.000 lira paramız var. İlkten bu arkadaş nereye gidiyorsun lan? Hı. Buradaki düzlükten böyle geçecek. Buradan böyle dönecek. Buradan böyle gelecek. Hı. Buradan da hop geri.
Buradan böyle. Hı. Silikadan alacak, oraya götürüp bırakacak. Şimdi su için şey yapmamız lazım. Buraya ben birkaç tane su istasyonu daha koymam lazım aşağıya bence. <clears throat> Başka bir yerde var mı şehre yakın? Yok. Hepsi şehirden uzak olması lazım zaten, değil mi? 1000 1000 2000 yapar. Buraya rayı yapıştırsak buradan. Hatta neydi? Hı. Şu ikisinin ortasından alsın. Tamam, buradan böyle git. Nasıl olacak? Hı. Buradan böyle git. Buradan böyle. Bunun yanından gelemiyorsun değil mi? Böyle gel. Neyse, yokuşluk bir yer, sadece şurada az bir şey var. Problem olmaz. Şimdi sana ne gerekiyordu? Silika. Silika geliyor. Buradan da su gelecek. Doğru mu? Sen buradan böyle geliyorsun. Hı. Buradan böyle. Şimdilik git gel yap. Şuraya bir tane daha koyarsam eğer su yeri önünden geçiririm. Bir su iki silika istiyor. Yani silika daha ağırlıklı olması lazım. Silika ocağı. Böyle yolu şey gibi çekersen. 5'e bas. Silika. Hı. Ray. Hatta şurayı yık. Bunları hızlandırmak için ne gerekiyor? Atık depo. Atık depom yok. Yani nereden üretiliyor bilmiyorum. Hı. Şimdi istasyon. 1, 2, 3, 4. Buraya 1. Buraya 1. 1, 2, 3. Su alırken 1, 2, 3, 4. Şehre bunları bırakırken 1, 2, 3, 4. Şimdi buradan çıkan arkadaşlar böyle gelecek.
Buradan böyle gidecek. Hı. Betonu buradan bırakıp buradan şurada hafif bir rampa oluyor. Mecbur olmak zorunda mı? Evet, mecbur olacak. Şimdi istasyon 1 2 1 2. İlkten sularımız gitsin. Olmazsa daha sonra buraya doğru uzatırız. Tren. Kardeş yükle 500'lükten 4 tane taşırsın. Başladık arkadaşlar. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun. İkinci tren. Silika içinde başlayalım. Sil 3 tane yeter. Tren. Yapıştır silikaları. Tren. Tamam. 8 8 sen de alacaksın. Buraya gideceksin. Buraya işçi atamamışız. Hatta şu an atamaya gerek yok. Birikebildiği kadar biriksin. İlk başta seviye 1'den suyla 2'ye çıkaracağız. Tren. Bu su bunlara yetmez. Ray. Yapacak bir şey yok. Buradan kavşaklar çakışıyor. Güzel gidiyordu be. Aşağıdan gelse. Az önce ne yaptı o? Hı. Oba yavrum benim, yola bak be.
Hı. Genişten al. İstasyon. Para bitti. Banka. Banka. Tabii ki kredi lazım. Burada iş yapıyoruz. 1, 2, 3. Hemen trenimizi ekleyelim. 500. Ekle. Hadi bakayım aslan parçası. Yüklen buradan suları. Silikalar falan dolmaya başlamış mı? Başlamış. <clears throat> Ama daha fazla şeye ihtiyacımız var. Buradan böyle çıkacak. Bırakacak. Yok, gerek yok yıkmaya. Bunları daha hızlı çalıştırmak için enerjiye ihtiyaç var. Enerji yeri de kuramıyoruz değil mi? Yok. Hadi birikin biraz daha. Tamam hadi çalışın artık. Sana da tren lazım değil mi şimdi? Kaç tane biriktirebiliyorsun? Toplamda 24 tane. Tamam. 500 param olmuş. Sular geliyor. Bunlar boş geliyor ama. Kopyala diye bir şey varmış. Treni klonla. Hı. Yüklen dayıoğlu. Hatta 1000 daha param olsa şuraya bir tane daha koyacağım. Tabii ki kredi lazım, ver. Şimdi peki istasyon buradan çekiyor mu? Hı. Üçünden de alıyor. Burada boşluk var. Tamam. Yüklenin abi. Çok yavaş çıkıyormuş ya. Oo. Buradaki bitmiş bile. Kredi lazım da sen beni yiyorsun. Şehir büyüyor. Talepleri çok. Karşılayabiliyor muyuz? Zor. Hı.
16 tane. Tel çelik yapma şansım yok. Seriden su lazım. Başka hiçbir şey kurtarmaz. Bir tren daha eklesem. Hadi oğlum. Ne kadar? 576, 536, 600 oldu. Yapıştır. Buradaki mesafe uzun olduğu için. Hı. Bu aldı. Sonra bu gelecek. Kalanları alacak. Sonra o ilerideki dönüp gelene kadar. 22 tane beton olmuş. Oo. Artık taşıma zamanı geliyor gibi. Son bir kredi daha çekeyim. Kredi bataklığına girdim ha. Treni onayla. Bir tren daha. Yüklen. İstasyon. Koy koy. Koy. Aa, para bitti. Ne ara harcadım la hepsini? Bu da bayağı bir zorlanıyor. Ne gıcık kaptı boğazım be. Hadi. Birinci seviyeyi dolduruyoruz. Hı. İkinci seviye talepler geldi. İşçi sayımız... Aha, ne oldu? Seviye atladık. Tamam, birinci seviyeyi tamamladık. Buraya daha fazla işçi koyma şansım yok. Başka... Telefon çaldı, pardon. Pompası koyabileceğim bir tek burası var. Yetiyor mu? Yetiyor. Silika yetmiyor. Geçerken bunu buradan alabilirler mi acaba? Bu yetiyor ya şu an. Ucu ucuna da olsa. Boşalt hepsini bir anda. Beton hızlı gelmiyor. Beton üretimimiz nasıl? İyi aslında. Şuraya istasyon atmam lazım. Hızlı boşaltsın. Şu faizi geri ödeyelim.
Oyunun sesine ne oluyor? Betonlar geliyor. Silika mı yetişmiyor? Enerji yok kardeş sana verebileceğim. Bas 5'e bir pompa daha kur. Al rayı uzat böyle. Dur şimdi oraya ayarlayacağım. Sen bir yüklen. Hı. İstasyon 1, 2, 3. Seriden su getir bakayım buraya. Şehrin su ihtiyacını karşılıyoruz zaten ucun ucuna da olsa. Bu boşaltmışız. <clears throat> Silikayı artıralım. Yardır bakayım oğlum. Bunlar dolduruyor. Tamam. Beton üretilmiyor. Beton kurabiliyor muyum başka? Silika ocağı kurabiliyorum. Bunu hızlandırmak için enerji istiyor. Enerji kuramıyorum. Jeotermal de kuramıyorum. Petrol de kuramıyorum. Silika daha hızlı gelse işime yarayacak mı? Bunu yükseltebiliyor muyum? Hayır. Peki suları yükseltebiliyor muyum? Aa, yükseltebiliyorum. Güzel. Tamam. Ne işime yarayacak? <laughs> Şu faizi ödeyeyim de yakamdan düşsün ya. 940 hadi. Boşaltın bir şey. Parayı yatır. Düş yakamdan. İkide bir kredi lazım deyip duruyor. Bak 1000'e çıktım. Kaç dakika var? 13.
Durun bir bakayım. Siz de durun. Dur dur. Dur dur. Sen de dur. Ya da gel de. Şurada bir yerde dur. Hepiniz full olun, ondan sonra başlayalım. Çünkü yük yok. 2 dakika idare edeceğiz. Şehre su gidiyor tamam da. Silika niye yetişmiyor? Benim faizim var hala. Ödeme yapayım ben. Bini geçirin şunu. Hadi. Geç bini. Hı. Yatırdım. Biraz biriksin. Biliyorum canım, işçiye ihtiyaç var. Faiz ödemek istemiyorum. Bin daha ödedim mi bitiyor. Şehir nüfusu 214'te duruyor şu an. Dursun. Biraz silikayla su biriksin. Ondan sonra. Nasıl gidiyorsunuz bakayım? Sonraki kamera. Aslanım benim be. Boşalt hepsini. Buraya bir tane daha istasyon eklemem lazım. İstasyon. Kaç oldu? 200 olmuş. Direkt tekte bırakıp gitsinler. Burada ne durumdayız? Su dolmak üzere. Silika da bayağı gelmiş. Tamam. Sen de bırak, başlatayım. Aç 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 aç. Çalışın bakayım. Biraz da beton biriksin. Bundan sonra pat diye level atlatacağız. Öyle böyle değil. Her tren dolu gidecek. 1000 daha oldu mu? 750.
Tamam. Pardon. Ciğerim soldu. Hadi arkadaşlar yapabilirsiniz. Ha bak bu boş gidecek. Hı. Yatır. Al kardeşim. Faiz istemiyorum ben. Canım sıkıyor. Sen başla. Kaç tane oldu? 15, 4, 8, 12. Tek seferde bitiriyorlar neredeyse. Tamam. 18. Sen de başla. Sen de başla. Silika, silika, daha hızlı silika. Bol bol var. Tren daha ekleyeceğim illa değil mi? Bir tanesini sil. 4 tane olması lazım. Hadi bakayım yürü. Tamam, beton da geliyor. 220. Çatır çatır artıyor bak nasıl. Seri seri gelince beton. 226. Yürü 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 yürü. Hadi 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 hadi. Güzel gidiyoruz şu an. 24 nüfus kaldı. 22. Hadi. Naz yapma. Yükseltme yapmadım bile. Hemen para dolsun yapayım bir tane. Aa, yükseltemiyorum. Nasıl yeter para yok ya? Tamam. Daha hızlı su üret. 12 kaldı. Son betonlar yükleniyor. 8. Sen boşalttın. Oba. 6. Senle bitiririz belki be. 4. 2. Boşaltıyor bu da. Bitiyor mu? Hadi. Hadi sarı motor. Sarı motor. Hadi. Aha o da boşalttı. İkisi de geldi. Hadi la, 2 kaldı. Oba hadi bakayım. Seriden bitirdik mi ne? Sudaki çatal 17 dakikada bitti efendim.
Teşekkür ederiz. Sıradaki görevimiz nedir? Rotayı incele. Kalıcı lisans, beton merkezi. Thank you very much. Evet sevgili arkadaşlar, 17 dakikaya bitirdik. İzlerken inşallah keyif alıyorsunuzdur. Ben oynarken bayağı eğlenceli oluyor. Keyif alıyorum yani. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle efendim.